Hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Geldik Akrep Burcu'na. Bakalım Akrep Burcu 2021 Eylül ayında neler yaşayacak? Umarım güzellikler yaşarsınız sevgili akrepler. Evet canlarım. Şu an duraklamak zorunda kaldım. Biliyorsunuz çok kötü dönemden geçtik, geçiyoruz. Ormanlarımız yandı, sel felaketi yaşadık. Bir sürü otobüs kazaları oldu. Çok kötü bir dönemdi Ağustos ayı. Çok üzüntü yaşadık. Aynı üzüntüleri yaşamak istemiyorum. Hiç kimse istemez. Vatanımıza sahip çıkalım, ormanlarımıza sahip çıkalım, insanlarımıza sahip çıkalım. Bu vatan bizim. Başka bir vatanımız yok. Birlik olmak zamanı, birleşme zamanı. Desteklerimizi esirgemeyelim. Bu vatan bize emanet. Evet canlarım, onun için kendinize de iyi bakın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Zil butonuna da basmayı unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel danışmanlık almak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Evet canlarım, dediğim gibi kendinize iyi bakın. Vatanımıza sahip çıkalım. Birlik olalım. Bütünleşelim. Bu vatan bizim. Kimsenin bölmesine izin vermeyelim. Yakıp yok etmesine izin vermeyelim. Evet, bakalım. Akrepler neler yaşayacak? Sevgili akrepler, mücadeleniz var. Değneklerin yedilisi. Etrafınızda sizi çekemeyenler, kıskananlar, düşmanlık yapmak isteyenler olabilir. Niyetinizle ilgili sizi engellemeye çalışanlar olabilir. Ama diyor ki pes etme, sen kazanacaksın. Bu ilişkide, işte, kariyerde, eğitimde, sağlıkta her neyse pes etme diyor. Ve beklenilen haberler var, yolda gelmesini umduğunuz haberler var, gelecek. Değnek üçlüsü. Bu haberler çok çabuk gelecek artık. Belki ilişki, belki iş, belki kariyer, belki eğitim.
Belki sağlık, artık ne bekliyorsanız. Evet, bakalım, bir kaçış enerjisi var burada. Kılıçların yedilisi, bir şeylerden kaçmak istiyorsunuz, bir yerlerden kaçmak istiyorsunuz. Belki olduğunuz yerden pek memnun değilsiniz. Ev değişikliği yapabilirsiniz, iş değişikliği, kariyerde değişiklik, belki tatil yapmak istiyorsunuz, olabilir. Ve kendinizi çok kötü hissediyorsunuz. Bakın kılıçların onlusu kartı. Sağlık olarak belki çok kötü durumdasınız. Psikolojik olarak da bitmiş durumdasınız. Ama ufukta ışık var. Henüz her şey bitmiş değil diyor. Yeni başlangıçlar var yakında. Güneş doğmak üzere. Umudunuzu kaybetmeyin. Evet, ters dönen umutlar, hayaller, ilişkiler, işler, kariyer, okul, artık neyse niyetiniz, beklemek zorunda olduğunuz bir şeyler var ya da çok uzun süredir bekliyorsunuz. Askıda kalmış. Belki yönteminizi değiştirmeniz gerekiyor. Düşünce, davranış, onun için olgunlaşması lazım. Evet, hayatınıza güneş doğuyor bakın. Güneş çok yakında demiştim. Güneş doğuyor bu niyetinizle ilgili. Değişim var. Bir yola çıkış var. Gitmek istediğiniz bir yer var. Gidebilirsiniz. Yeni bir yol açılıyor hayatınızda. Önünüze yeni bir yol çıkıyor ve o yola doğru ilerliyorsunuz görünüyor. Kupaların sekizlisi. Bir gidiş. İş değiştirebilirsiniz, taşınabilirsiniz, evinizi değiştirebilirsiniz, bir ilişki bitebilir. Yeni bir şehre, yeni bir ülkeye gidebilirsiniz. Böyle bir değişiklik. Belki öğrencisiniz, sınavı kazandınız, yurt dışına gideceksiniz. Böyle düşünün. Ermiş kartı diyor ki sabırlı ol, sabret, ben senin yolunu aydınlatacağım. Beklemek var burada, dua etmek var, sabırlı olmak var. Ve evet, beklenilen bir teklif, barış teklifi, iş teklifi, evlenme teklifi, kariyer teklifi, bir teklif bekliyor sizi. Bu güzel bir teklif. Ve mutluluk var. Bakın, beklenmedik paralar, beklenmedik aileden gelebilecek miras ya da hiç ummadığınız bir yerden çıkacak bir para, şans, tılsımların onlusu.
Sabırsızlanıyorsunuz, sinirleniyorsunuz, belki kavga ediyorsunuz bu yüzden, bu sabırsızlığınız yüzünden ki Ermiş kartı diyor ki sabırlı ol. Kavga etmeyin. Ve beklemeniz gerekiyor. Bakın beklemeniz, ara vermeniz, sabretmeniz lazım. Kılıçların dörtlüsü. Bir bekleme süreniz var. Bekleyeceksiniz. Üçlü bir dönem. Belki 3 ay, belki 3 hafta, belki 3 gün bekleme süreniz var. Ya sağlık sorunlarınız var ama kalkacaksınız diyor. Sağlıkta sorun varsa da bitecek. Evet, hisleriniz çok güçlü. Bu sizin kartınız, su kartı. Hisleriniz çok güçlü. Bir şeyleri hissediyorsunuz. Belki değişecek hayatınız. Belki birilerinin sizden kaçtığını düşünüyorsunuz. Çünkü burada kaçma enerjisi var. Ya da siz gitmek istiyorsunuz bir yerlere. Kaçış zamanı gelmiş. Yapılan haksızlıklar olabilir, yaşadığınız olumsuzluklar olabilir. Kılıç beşlisi bir kriz dönemi diyor. Hak etmediğiniz sözler, hak etmediğiniz davranışlar. Belki siz yapıyorsunuz, belki size yapılmış ve çok üzüntü yaşamışsınız bu yüzden diyorum. Bu ilişkide, işte, kariyerde, eğitimde ama böyle bir dönemi bitiriyorsunuz. Güzel günler var. Yönteminizi değiştirin diyor. Tekrar bir duygu kartı, su kartı çıktı. Oturmuş düşünüyorsunuz. Bu yolu değiştirmem lazım. Her şey şimdiye kadar ters gitti. Bir yöntem değişikliği diyor zaten size. Güneşli günler var önünüzde ama beklemedesiniz. Siz bu güneşli günleri yaşayıp yaşamayacağınızı bilmiyorsunuz. Belki bir iş anlaşması, belki bir ilişki, belki bir kariyerde ilerleme, böyle bir fırsat çıktı önünüzde ama henüz bilmiyorsunuz ne olacağınızı. Bekleme süresi var ki burada da bekleme çıktı. Güneşli günler var. İyi haberler alacaksınız diyorum. Bakın iş değişikliği yapabilirsiniz. Kupaların sekizlisi bir yol değişikliği vardı. Bir iş değişikliği, bir yer değişikliği. Belki kendi işinizi yapmak istiyorsunuz. Serbest meslekte çalışmak istiyorsunuz. Ya da çalışıyorsunuz, başka bir şehre gitmeniz gerekecek.
Öyle bir yöntem var işi olmayanlar. Ama Ermiş diyor ki sabret, bak şansın yükseliyor, enerjin yükseliyor. Yapmak istediğin her ne varsa mutlaka önüne çıkacak ve olacak diyor yıldız kartı. Şansta yükseliştir. Sağlıkta sorun varsa düzelecek, ilişkilerde her neyse sorununuz mutlaka düzelecek diyor. Evet, değnek ası ani bir iş fırsatı, ani bir ilişki, ani bir kariyer olabilir. Bir fırsat gelecek çünkü yeni bir teklif alıyorsunuz. Bir teklif bu. Birdenbire bir mucize gerçekleşecek ve çok büyük kazançlar var size ama eliniz kolunuz bağlı hissediyorsunuz. Kapalı bir yerdeyim diyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorum. Hareket edemiyorum ama aslında isteseniz yapabilirsiniz. Ayaklarınız açık zaten, kart da öyle söylüyor. İsteseniz adım atabilirsiniz diyor. Ama şu an demek ki çok net göremiyorsunuz olayları. Sıkıntıdasınız. Evet, ne çıkmıştı? Mücadele var. Belki aile içinde mücadele ediyorsunuz. Tartışmalar aile içinde. Aile üyeleriyle anlaşamıyorsunuz ama anlaşacaksınız. Öyle bir dönem geçecek. Hayatınız aşk ve iyilikle doluyor diyor. Aile üyeleriyle uyumlu ilişkiler. Mutlu son. Tartışma varsa sonu mutlulukla sonuçlanacak. Endişelenmeyin diyor. Bekliyorsunuz bir şeyleri, bir an önce olsun istiyorsunuz. Arzularınızın peşinden gidin diyor. Bayağı beklemişsiniz. Artık kalkıp hareket etme zamanı. Her tür meydan okumaya hazırsınız diyor. Heyecan ve macera fırsatı. Evet, hisleriniz çok güçlü dedim. Bir şeylerin değişeceğini umuyorsunuz. Ve değişecek. Enerjiniz de değişiyor. Gözlerinizi diyor büyük resimden ayırmayın. Ayrıntıları başkalarına bırakın. Başarıya götüren bir deneyim. Başkalarına samimi bir ilgi göstermek. Gabriel Kralı, yani eğer iş kurmak istiyorsanız, işi olmayan akrepler kendi işlerini yapmak istiyorlarsa yapacaklar. İşte başarı görünüyor. Ve bakalım, evet, bir mola verin diyor. Sağlık sorunu yaşıyorsunuz. Bir mola ver, dinlen diyor. Sessiz meditasyonla kazanılan içgörüler ara vermeye veya daha çok ihtiyaç, uykuya ihtiyaç duyma, stresten uzak durun diyor. Sağlık sorunu görünüyor, sıkıntı görünüyor. Dikkatli olun, sabırlı olun ve dinlenmeye gayret edin.
Evet, bir teklifiniz var gelecek, yeni bir duygusal durum diyor. Eğer bir uzun zamandır ayrı olduğunuz bir ilişki varsa barışma var, görüşme var. Belki bekleyen bir iş, belki bekleyen bir kariyer, bekleyen bir sorun hallolacak diyor. Yeni bir duygusal durum, ilişkiler veya sosyal davetlerle ilgili mesajlar önemli, sezgisel kavrayışlar diyor. Evet canlarım, bir teklif alıyorsunuz. Yeni bir teklif ve bir şeyler bekliyorsunuz dedim. Beklemenizde bir yolculuk var. Evet, bir yolculuğa çıkmanız gerekiyor. Ya bir tatile çıkacaksınız. Bir anlaşmanız kesinlikle başarıyla sonuçlanacak. Bu anlaşma, ilişki, iş, kariyer, sağlık, eğitim her neyse mutlaka yer değişimi getiriyor size. Belki sınavı kazandınız, başka bir şehre ya da ülkeye gideceksiniz. Tünelin sonundaki ışık göründü diyor. Rahat bir nefes alın ve yeni planlar yapın. Taşınma veya seyahat, bir anlaşmanız kesinlikle olumlu sonuçlanacak ve güneş doğdu zaten. Değişiklik yolda diyorum. Dua ediyorsunuz. Bakın dua çıkmış. Dualarınız duyuluyor. Yapmak istediğiniz işi gerçekleştireceksiniz. Niyetiniz her neyse kesinlikle gerçekleşecek. Yardım alıyorsunuz ilahiden. Ve evet, enerjiniz yükseliyor, şansınız yükseliyor. Bakın zaten ermiş kartı çıkmıştı, sabredin diyor. Bakın güzel gelişmeler var. Uluslararası bir iş yapabilirsiniz. Uluslararası bir yaptığınız iş uluslararası tanınabilir. Yurt dışına gidebilirsiniz. Size güzel kapılar açılacak diyor. Mutlu son, döngünün başına dönme, ruhsal gelişme ve kavrayış. Bu iş, daha çok iş ve kariyerle ilgili olma ihtimali var. İlişkide de güzel gelişmeler olacak. Refah var, mutlu son var diyor. Evet, hızla gelecek bir teklif, mucizevi bir teklif var. Tartışmalarınız var, mücadeleniz var. Mücadeleyi kazanıyorsunuz. Vereceğiniz mücadelede rakipleriniz de olabilir ama bu sizin. İnandığınızı savunun, kendinize güvenin, kişisel gücünüze sahip çıkın diyor. Evet canım.
Evet, dünya kapıları açılıyor dedim size. Güzel gelişmeler var ve Gabriel yedilisi, yani değneklerin yedilisi, bir mücadele veriyorsunuz. Mucizevi bir fırsat çıkıyor karşınıza ve bir mücadelede belki rakipleriniz çok fazla ama siz kazanacaksınız diyor. İnandığınızı savunun, kendinize güvenin, kişisel gücünüze sahip çıkın diyor. Evet, eliniz kolunuz bağlı bir konuda belki yatırım yapmak istiyorsunuz. Bakın, ya mülk almak istiyorsunuz, ya bir eşya almak istiyorsunuz, ya işinizi kurmak istiyorsunuz veya sağlam bir ilişki istiyorsunuz, iyi bir kariyer istiyorsunuz. Hepsi olacak diyor. Şu an eliniz kolunuz bağlı ama belki paranız yok, yapamayacaksınız ama mucizevi bir para, beklenmedik bir para gelecek. Eğer yapacağınız bir işse, bir yatırımsa mutlaka gerçekleşecek diyor ya da yapacağınız işte çok iyi paralar kazanacaksınız umduğunuzun üstünde. Evet, bu videomda 3 kere kesildi. Bunda da bir hayır var. Evet, bakalım. Büyük bir çıkış yakalayacaksınız. Doğru söylüyor. Bakın kehanet kartımız. Evet, mucizevi ve büyük bir para. Beklenmedik bir para akışı var. Büyük bir çıkış yakalayacaksınız diyor. Bakalım Yunus kartlarımız ne söyleyecek? Yardımsever insan diyor. Birisi sana yardım etmek istiyor. Kim olabileceğini düşün ve bağlantıya geç diyor. Demek ki bir yardım alıp büyük bir çıkış yakalayacaksınız sevgili akrepler. Evet, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olursanız çok sevinirim. Zil butonuna da basmayı unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Bu arada özel danışmanlık almak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Açıklamasını videoların altına bırakıyorum Instagram sayfamın. Güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum. Bu arada kendinize de çok iyi bakın. Ve yurdumuza Vatanımıza sahip çıkmamızın zamanı. Tetikte olalım, ormanlarımızı yaktırmayalım. Bir sürü şey yaşadık. Tam birlik ve bütünlük olma zamanı. Ayrışmayalım. Başka vatanımız yok. Bu emanet, bu ülke bize emanet. Lütfen birlik ve düzenlik içinde yaşayalım. Allah daha büyük afatlardan korusun. Evet canlarım, bir dahaki ay videolarda daha mutlu, daha güzel, daha huzurlu günlerde buluşmak umuduyla, sağlıkla. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.